Biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Haram oldu gece uykusu.
Haram oldu gece uykusu.
Komandoya bir yudum su.
Komandoya bir yudum su.
Vermez misin Konya kızı?
Vermez misin Konya kızı?
Bir elinde el bombası.
Bir elinde el bombası.
Bir elinde kasaturası.
Bir elinde kasaturası.
Sırtındadır sırt çantası.
Sırtındadır sırt çantası.
Birinci bölük aslanları.
Birinci bölük aslanları.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Beline de bağlamış al akışı.
Beline de bağlamış al akışı.
Komandonun bir bakışı.
Komandonun bir bakışı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Vatan aşkı canımdadır.
Vatan aşkı canımdadır.
Bayrak sancak kanımdadır.
Bayrak sancak kanımdadır.
Atasının yanındadır.
Atasının yanındadır.
Birinci bölük aslanları.
Birinci bölük aslanları.
Devre devre gelir gider.
Devre devre gelir gider.
Ne gam kaldı ne de keder.
Ne gam kaldı ne de keder.
Coşku ile yemin eder.
Coşku ile yemin eder.
Birinci bölük aslanları.
Birinci bölük aslanları.
Mardin, Şırnak, Şenova'ya.
Mardin, Şırnak, Şenova'ya.
Hakkari Yüksekova'ya.
Hakkari Yüksekova'ya.
Tunceli Diyarbakır'a.
Tunceli Diyarbakır'a.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Allah Türk askerimizi korusun.
Amin.